Hadi söyle bize. Akşat belli ki kendisi bana hiçbir şey söylemeyecek. O nereye gitmişti sen söyle.
Anne, hikayeyi tam olarak ben de bilmiyorum. Oraya ulaştığımda karton bir kutunun içindeydi. Normalde bütün gün boyunca konuşur. Ama ona önemli bir şey sorunca sessiz kalır. O kutunun içine nasıl girdiğini bana anlatacak mısın?
Söylesene. Hadi anlat bize. Sen o kutunun içine kendi isteğinle girmedin, değil mi? Oraya nasıl girdin peki?
Kesinlikle haklısın biliyor musun? Oraya ben kendim gitmedim.
Tamam.
Birinin hatasını hoş görmek o hatayı yapmakla eşdeğerdir, öyle değil mi?
Evet Guddan. Hatalı birini hoş görmek suçtur. Ama birisinin hatasını gizlemek de suçtur. Çünkü canım o insan bu gerçeğin avantajını kullanıp yeniden zarar vermeyi deneyebilir.
Doğru.
Ama sen kim hakkında konuşuyorsun?
Yani o yüzden yanlış yapmış birini kendi ailemin üyelerinden biri olsa da savunamam. Yani ben bunu neden yaptığını asla bilmiyorum. Şunu söyleyebilirim ki benim o kutuya girmem asla bir kaza değildi. Ve bu arada onun ismi çok önemli bir anlam taşıyor. O isim saflığın sembolü. Ama bana neden haksızlık yaptığını gerçekten bilmiyorum. Bunu düşündüm biliyor musun?
Ne söylemeye çalışıyorsun sen? Kimin hakkında konuşuyorsun? Söyle bana.
Durga. Oydu anneciğim. Gelinim Durga.
Durga mı?
Beni asla kayınvalidesi olarak kabul etmeyecek. Beni boğarak öldürmeye çalışan kişi oydu.
Anne neler söylüyorsun?
Durga, annemin az önce söyledikleri doğru mu?
Evet anne. Onun yüzünden karton kutuya düştüm. Ve anne, ona karşı elimde bir kanıtım var. İşte, bu benim kanıtımdır.
Öyle mi? Bana karşı elindeki kanıt bu mu?
Evet.
O zaman bunu açıkla. Evlilik kolyem olması gerektiği yerde. Bana karşı delil olarak elinde kimin evlilik kolyesi var merak ediyorum. Bunu neden yaptığını anlamıyorum bir türlü.
Sanırım annem bir sakarlık yapmış ve bu sırada karton kutuya düşmüş olmalı ve törene geç kaldığı için suçu Durga'ya yükledi. Neden biliyor musun? Çünkü Durga onu kayınvalidesi olarak görmüyor.
Beni dinle şimdi. Guddan bir çocuk değil. Durduk yere kimseyi suçlamaz. Mutlaka bir sebebi olmalı.
Peki babaanne, ben her zaman törene yetiştim. Ve Karvaçot'un hikayesini anlattım. Tören için kandiller yaptım. Kandil yapmaktan törende yakmasına kadar her şeyi ben yaptım. Bu yıl beni tüm sorumluluklardan mahrum ettin ve onları Guddan'a emanet ettin. Saru ve Lakshmi'nin kayınvalidesine. Sana olan inancımı paramparça ettin babaanne. Guddan'a sonsuz bir inancın var. Ama son yıllarda bu sorumlulukları en iyi şekilde yerine getiren gelinine güvenmiyorsun. Öyle mi babaanne? Akşat, bana cevap ver. Ben bu ailenin en büyük geliniyim. Neden asılsız bir suçlamayla sorgulanıyorum? Hayatımı bu aileye adadım. Evlendikten sonra eğitimime ve kariyerime öncelik verebilirdim. Ama hayır, bunu yapmadım. Çünkü bu ailenin sorumluluğunu önceliğim olarak görüyorum Akşat. Aile eksikti. Bize yeni bir kayınvalide getirmeden önce tüm sorumluluklarımı iyi idare ediyordum. Onun bu aileye gelmesiyle yıllardır görevlerimi iyi şekilde yapmamın sorgulanacağını hiç düşünmemiştim.
Durga kesinlikle haklı. Evi yıllardır mükemmel bir şekilde yönetiyor. Ona inancım tam. Bunu yapmadığını söylüyorsa mesele açıktır. Yanılıyorsun. Hepsi bu.
Bu konuda hepiniz yanılıyorsunuz gerçekten. Anlamıyorum neden bana bunu açıklatmak zorunda.
Bu kadar yeter. Bugün tören günü. Saçma sapan konuşma.
Ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.